Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hazreti Adem ve Havva'nın içinde bulunduğu cennetten inmesi nasıl oldu? Değerli kardeşlerim, bu husus özellikle hadis inkarcısı mealciler tarafından çokça dile getirilen meselelerden bir tanesidir. Bunlar hadisleri inkar ettikleri için ve akıllarını ilah edindikleri için akıllarınca bir takım yorumlar ve teviller yaparak bu konuyu saptırmaktadırlar. Rabbimiz Bakara suresi otuz beşinci ayette şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve kulna ya Adem uskun ente ve zevcukel cennete. Dedik ki ey Adem, sen ve eşin cennete yerleşin. Ve kula minha ragadan haysu şi'tuma. Ve orada dilediğiniz gibi bol bol yiyin. Ve la takraba hazihi şecerete. Ama şu ağaca sakın yaklaşmayın. Fetekûnâ minez-zâlimîn. Yoksa zalimlerden olursunuz. Ayetin devamında otuz altıncı ayette şöyle buyruluyor. فَاَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا derken şeytan onların ayaklarını oradan kaydırdı. فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ ف۪يهِ Ve onları bulundukları o durumdan, o konumdan çıkardı. Ve كُلْنَا اهْبِطُوا. Bunun üzerine biz de e, inin dedik. Ba'dukum li ba'din aduvun. Birbirinize düşman olarak inin dedik. Ve lekum fil ardı. Ve sizin için e, müstakarrun ve meta'un ilahin. Sizin için yerinde belli bir süre barınak ve yararlanma vardır dedik buyuruyor Rabbimiz. Efendim işte buradaki inin emrinde bahsedilen şeytanın aslında dünyada bir cen, özür dilerim, bahsedilen cennetin dünyada bir bahçe olduğu, bir cennet olduğu yorumu yapılmaktadır. Bu mealci hadis inkarcıları tarafından. Gerçekte işte şeytanın cennete giremeyeceği ve onları orada kandıramayacağı, orada yalanın olmayacağı şeklinde bir takım yorumlar yaparak bu bahçenin dünyadaki bir bahçe olduğunu anlatmaya çalışıyorlar.
Oysa burada e, müstakarrun ve meta'un ilahin deniliyor ayette. Yani yeryüzünde belirli bir süre barınak ve yararlanma vardır. Burada yeryüzünde kelimesi e, manası şuradan da anlaşılıyor. Mü'min suresi otuz dokuzuncu ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. E, Ya kavmi innema hazihil hayatud dünya, ey kavmim şüphesiz bu dünya hayatı metaun ve bir geçici bir yararlanmadır. Ancak geçici bir yararlanmadır. Ve innel ahirete hiye darul karar. Ahiret ise ebedi olarak kalınacak yerdir. Demek ki burada dünya hayatından meta diye bahsediliyor. Geçici bir yararlanma ve yine müstakar kelimesi, karar kılma kelimesi asıl karar kılınacak yerin ahiret olduğu bu ayette bildiriliyor. Demek ki Bakara suresinde geçen e, müstakarrun ve meta'un ilahin ifadesi e, yani dünya için kullanılmaktadır. Geçici bir süre yeryüzünde barınak ve yararlanma. Çünkü meta diğer ayette buyurulduğu gibi Mü'min suresinde e, dünya hayatının geçici bir yararlanma olduğu bildiriliyor. O halde e, bu ayetin Bakara suresinde otuz altıncı ayette e, müstakarrun ve meta'un ilahin e, ifadesinin yeryüzünde bir inilen, yeryüzünde bir bahçe olduğu anlaşılıyor. Başka e, Taha suresi yüz on yedi ve yüz on sekiz ve yüz on dokuzuncu ayetlerde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biz de şöyle dedik. Ey Adem, şüphesiz bu iblis sen ve eşin için bir düşmandır. Sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra mutsuz olursun. Şüphesiz senin için orada aç kalmak, çıplak kalmak yoktur. Orada ne susuzluk çekersin ne de güneş altında kalırsın. Bu ayetlerden Adem Aleyhisselam ve Havva validemizin ilk yaratıldıkları ve yerleştikleri yer, bu iki insanın acıkmayacakları, çıplak kalmayacakları, susamayacakları ve sıcak altında kalmayacakları bir yer olduğu ve buradan çıkarıldıkları zaman acıkmaları, çıplak kalmaları, susamaları ve sıcak altında kalmalarının söz konusu olduğu anlaşılmaktadır. Bu durum değişikliğinin gerçekleşmesi ise ancak söz konusu mekandan bir başka mekana geçilmesiyle mümkündür. Yani dünyadan, cennetteyken dünyaya gönderilmesi, dünyaya indirilmesiyle mümkün olabilir. Çünkü dünyada, çünkü bahsedilen cennet dünyada bir bahçe olsaydı, acıkmak, susamak, mutsuz olmak ve güneş altında kalmaktan söz edilmezdi. Yani cennette bunlar bulunmamaktadır. Yani acıkma, susama, güneş altında kalmama, mutsuz olmama gibi durumlar, e, mutsuzluk cennette olmaz. Güneş altında insanlar yanmazlar. Yani bu dünyada bahsedilen e, bir cennet olduğu bu ayetlerden de, özür dilerim, dünyadan bahseden yani indirilen, e, inilen yer olduğu, bahsedilen cennetin ise dünyadan farklı bir cennet olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Müfessirlerimiz de bu konuda bazı açıklamalar yapmışlardır. Şeytan onları hataya düşürerek oradan her ikisinin de ayağını kaydırdı ve Allah'a itaatten alıkoymaya çalıştı. Böylece Adem'i ve eşini içinde, içinde bulundukları bol ve rahat yaşayıştan ve cennetin geniş nimetlerinden çıkarıp ayırdı. Biz de birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin, size yeryüzünde içinde istikrar bulup kalacağınız meskenler ve dünyanın sonu gelinceye kadar lezzetler, zinetler, yiyip içme ve faydalanma imkanı da vardır dedik buyuruyor. Müfessirler iblisin Hazreti Adem ve Havva'nın ayaklarını nasıl kaydırdığı, onları hataya nasıl sürüklediği, cennetten kovulduktan sonra tekrar oraya nasıl girip Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile nasıl muhatap olduğu ve onlara vesvese verdiği hususunda şunları zikretmektedirler. Birincisi Abdullah İbni Abbas ve Abdullah İbni Mesud gibi sahabeler, Vehb bin Münebbih ve Rebi bin Enes gibi müfessirler, İblisin cennetten kovulmasından sonra yılanın ağzına veya karnına girerek tekrar cennete girdiğini ve orada önce Hazreti Havva'yı sonra da Hazreti Adem'i aldatarak kendilerine yasaklanan ağaçtan yemelerine ve dolayısıyla cennetten çıkarılmalarına sebep olduğunu söylemişlerdir. İkincisi ise, ikinci grup ise İbn İshak İblisin İbn İshak ise e, İblisin cennete Allah'ın ona verdiği özel bir güçle girdiğini söylemiştir. İbn İshak şöyle diyor: İblis Adem'in soyundan gelen insanlara görünmeden nasıl yaklaşıyor ve vesvese veriyorsa Adem'e de o şekilde yaklaşmış ve görünmeden vesvese vermiştir. Taberi İblisin cennetten kovulmasından sonra tekrar Hazreti Adem ve Havva'ya ulaşma yolunun müfessirlerin rivayet ettikleri yılan vasıtasıyla olabileceğini söylemiş. İbn İshak'ın zikrettiği izahın birçok ilim adamı tarafından rivayet edilen nakilleri bertaraf edemediğini söylemiştir.
Bu konu hakkında Vehb bin Münebbih'in şunları söylediği rivayet edilmektedir. Allahu Teala Adem'i ve zevcesini cennete yerleştirip Adem'e belli bir ağacın meyvesinden yemesini yasakladı. Bu ağaç dalları birbirine girmiş bir ağaçtı. Melekler bunun meyvesini ebedi olarak yaşamak için yerlerdi. Allahu Teala işte bu ağacın meyvesini Hazreti Adem'e yasaklamıştı. İblis Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın ayaklarını kaydırmak isteyince yılanın karnına girdi. Yılan dört ayaklı bir hayvandı. O Allah'ın yarattığı en güzel bir hayvandı. Sanki o Horasan develeri gibiydi. Cennete girince İblis karnından çıktı. Allahu Teala'nın Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya yasakladığı ağaçtan alıp Havva'ya götürdü ve ona bak bu ağaca kokusu ne güzel, ne hoş, tadı ne kadar iyi ve rengi ne güzel dedi. Adem de ondan yedi. Bunun üzerine her ikisinde avret yerleri birbirine göründü. Adem ağacın içine girdi. Rabbi ona ey Adem neredesin dedi. Adem buradayım ey Rabbim dedi. Allahu Teala çıkmıyor musun dedi. Adem ey Rabbim senden utanıyorum dedi. Allahu Teala senin kendisinden yaratıldığın toprağa lanet edilmiştir. Öyle ki o toprağın meyveleri dikene dönüşecektir dedi. Allahu Teala sonra Hazreti Havva'ya şöyle dedi. Benim kulumu sen aldattın. Sen her gebe kaldığında istemeyerek ve zahmetle gebe kalacaksın. Karnında bulunanı doğurmak istediğinde de birkaç defa ölümden döner gibi doğuracaksın. Yılana ise şöyle dedi. Melun şeytan senin karnında içeri girdi. Melun şeytan senin karnında içeri girdi ve kulumu aldattı. Sen de lanete uğratıldın. Öyle lanetlendin ki ayakların karnına girdi. Senin rızkın sadece toprak oldu. Sen Ademoğlunun düşmanısın. Onlar da senin düşmanındır. Onlardan biriyle karşılaştığında onu kovalarsın. Onlardan biri seninle karşılaştığında ise senin başını ezer. Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Mesud ve diğer bir kısım sahabelerin ise bu hususta özetle şunları söyledikleri rivayet edilmektedir. Allah-u Teala Hazreti Adem'e, ey Adem sen ve eşin cennette kalın. Orada istediğiniz yerden bol bol yiyin. Yalnız şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz deyince İblis cennette Adem ile Havva'nın yanına gitmek istedi. Cennetin bekçileri ona engel oldular.
Bu defa iblis yılana gitti. Yılan deveye benzeyen dört ay- ayaklı bir hayvandı. O güzel hayvanlardan biriydi. İblis yılana ağzına girerek, yılanın ağzına girerek cennete gitmesini ve Adem'e ulaşmasını teklif etti. Yılan onu ağzına aldı. Cennete girerken bekçiler İblisin yılanın ağzında olduğunun farkına varamadılar. İblis yılanın ağzındayken Adem'e konuştu. Adem onun sözlerine aldırış etmedi. İblis bu defa dışarı çıktı ve ey Adem, sana ebedilik ağacını ve yok olmayan bir mülkü göstereyim mi dedi. Ayrıca İblis Adem ve Havva'ya ben ikinize de nasihat edenlerdenim diye yemin etti. İblis bunu yaparken Adem ve Havva'ya örtülü olan edep yerlerini göstermek istiyordu. Bu da onların elbiselerini yok etmesiyle gerçekleşecekti. İblis Adem ve Havva'nın avret mahalleri bulunduğunu meleklerin kitaplarından okumuş ve öğrenmişti. Adem bunu bilmiyordu. Adem o ağaçtan yemedi. Havva ise ileri atılıp yedi ve Adem'e ey Adem sen de ye çünkü ben yedim bana zarar vermedi dedi. Adem de yiyince her ikisinin de avret mahalleri birbirine göründü. Bu sefer cennet yapraklarıyla üzerlerini örtmeye başladılar. Bu meseleyle ilgili olarak İbn İshak da özetle şunları söylemiştir. İblis Adem'e ve eşine Allah'ın Adem'i ve onun soyundan gelenleri imtihan etmek için ona verdiği bir güçle ulaşmıştır. Öyle ki İblis kendisine verilen bu güçle Adem oğluna uykusunda da gelebilir, uyanık iken de. Dilediği zaman ona yaklaşır ve onu günah işlemeye davet eder. Nefsini şehvani şeylere çeker. Halbuki Adem oğlu onu görmez. Nitekim Allahü Teala ayetlerinde şöyle buyurmuştur. Şeytan onlara kendilerine görünmeyen avret yerlerini göstermek için vesvese verdi ve şöyle dedi. Rabbiniz size bu ağacı sadece ikiniz de melek olmayasınız veya cennete ebedi olarak cennette ebedi olarak kalmayasınız diye yasakladı. Ey Ademoğulları! Şeytan atalarınızı avret yerlerini kendilerine göstermek için elbiselerini soyarak cennetten çıkardığı gibi sizi de aldatmasın. Çünkü şeytan ve taraftarları sizin onları göremediğiniz yerlerden sizi görürler. Şüphesiz ki biz şeytanları inanmayanların dostları yaptık. Yine Allahü Teala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ey Muhammed de ki cin ve insanlardan olan ve insanların kalplerine vesvese veren o sinsi vesvesecinin şerrinden insanların Rabbi, insanların maliki ve insanların mabudu olan Allah'a sığının buyurmuştur.
Resulullah da şüphesiz ki şeytan Adem oğlundan kanın dolaşımı Adem oğlunda kanın dolaşımı gibi dolaşır buyurmuştur. İbn İshak sözlerine devamla şöyle demiştir. Adem oğlunun Allah düşmanı iblis ile durumları neyse Hazreti Adem'in de iblis ile durumu öyle olmuştur. Öyle ki iblis Adem'in soyuna görünmeyerek nasıl yaklaşıyorsa Adem'e de cennette öyle yaklaşmıştır. Taberi İbn İshak'ın bu izahını benimsememekte, sahabi ve tabiinden rivayet edilen önceki görüşleri daha evla görmekte ve iblisin cennete belli bir vasıta ile girdiğini söylemenin daha isabetli olacağı kanaatindedir. Ayet-i kerimede iblis onları içinde bulundukları nimetten çıkardı buyurulmaktadır. Aslında Hazreti Adem ile Havva'yı içinde bulundukları nimetlerden çıkaran Allahu Teala'dır. Fakat onların çıkmalarına iblis sebep olduğu için çıkma işi mecazi olarak ona isnat edilmiştir. Ayet-i kerimede yeryüzüne inin buyurulmaktadır. Bu emrin Adem ve Havva'ya verildiği hususunda ittifak edilmekle beraber bunların dışında daha başka nelere ve kimlere verildiği hususunda farklı görüşler zikredilmiştir. Abdullah İbni Abbas, Süddi ve Ebu Salih ayette geçen inin emrinin Adem'e, Havva'ya, İblis'e e, ve ayakları kesilen yılana verildiğini söylemişlerdir. Mücahit Ebul Aliye ve Ebul Aliye ve İbn İbni Zeyd ise bu emrin Adem'e, İblis'e ve onların soyundan gelecek olanlara verildiğini söylemişlerdir. Ayet-i kerimede birbirinize düşman olarak ifadesi zikredilmektedir. Taberi diyor ki, Adem ve zevcesi ile İblis ve yılanın aralarındaki düşmanlığın nasıl olduğu ve nereden kaynaklandığı sorulacak olursa cevaben denilir ki, İblisin Adem'e ve zürriyetine düşmanlığı, Adem'i kıskanmasından ve Allah'ın ona secde et emrine isyan etmesinden ve böbürlenmesindendir. Adem'in ve zürriyetinin iblise karşı düşmanlığı ise iblisin Allah'ın emrine karşı gelerek ona isyan etmesindendir. Adem ve onun soyu ile yılan arasındaki düşmanlık ise yılanın şeytanı cennete sokarak Adem'in ayağının kaymasına sebep olmasındandır. Yılanın insanoğluna düşman olduğu ve onunla ilk savaşı başlattıktan sonra bir daha barış yapılmadığını beyan eden şu hadis-i şeriflerde, hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Biz onlarla savaştığımız zamandan beri bir daha barışmadık. Kim onlardan birini korkarak bırakacak olursa o bizden değildir. Yani burada kastedilen yılan, yılandan bahsedilmektedir. Ee, yılanla olan düşmanlıktan bahsedilmektedir. Ee, ayet-i kerimede sizin için yeryüzünde kalma vardır buyurulmaktadır. Bu ifadeden maksat Ebul Aliye ve Rebi bin Enes'e göre yeryüzünde insanların karar, karar kılıp yaşamalarıdır. Abdullah İbni Abbas ve Süddi'ye göre ise kabirde kalmalarıdır. kalmalarıdır. Taberi kalma diye tercüme edilen kelimenin Arapçada karar kılma yeri manasına geldiğini, ayet-i kerimenin de Adem'in ve soyunun cennetteki ve semadaki yerlerine ilaveten dünyada da karar kılacak yerleri ve evleri olacağını bildirdiğini söylemiştir. Belli bir zamana kadar ifadesinden maksat ise Süddi'ye göre ölünceye kadar demek, Mücahid'e göre kıyamet kopuncaya kadar demek, Rebil bin Enes'e göre ise belli bir vadeye kadar demektir. Taberi kıyamete kadar şeklinde izah etmenin ayetin genel ifadesine daha uygun düştüğünü söylemektedir. Evet değerli kardeşlerim, bu kadar izahattan sonra e, izahat akıl sahipleri için yeterlidir. Daha fazlası hakkında yorum yapmak doğru değildir. E, ayetlerden ve açıkça anlaşılıyor ki ve alimlerimizin açıklamalarından burada bahsedilen ay, e, cennet e, dünyadan dünyadan bir bahçe değildir. Bir cennettir. Cennetten indirilmiştir ve dünyaya, yeryüzüne e, belli bir süre imtihan olmak üzere yeryüzüne insanoğlu indirilmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.